Merhabalar. Bu videoda Teams canlı ders platformuna giriş, dersi başlatma ve dersi kaydetme işlemlerini göreceğiz. Öncelikle e-ders platformundaki dersimizi açalım. Daha önce oluşturmuş olduğumuz Teams canlı ders bağlantısına tıklayalım. Chrome veya Edge tarayıcı kullanıyorsanız tarayıcı üzerinden Teams'e erişebilirsiniz. Firefox kullanıyorsanız mutlaka Teams masaüstü uygulaması üzerinden erişmeniz gerekmektedir. Bu videoda gösterilecek tüm işlemler hem web tarayıcı hem de masaüstü uygulaması üzerinden yapılabilmektedir. Ancak yine de Teams masaüstü uygulamasını kullanmanızı öneririz. Microsoft Teams adlı uygulamayı aç diyelim. Kamera ve mikrofon bağlantısı yaptıktan sonra şimdi katıl butonuna tıklayalım. Diğer eylemler butonuna tıklayarak kaydı başlat diyelim. Kayıt başladığında üst panelde bir bilgilendirme mesajı gelmektedir. Bunu kapatabiliriz. Dersimizi işledikten sonra kaydı durdurmak için diğer eylemler butonuna tıkladıktan sonra kaydı durdur diyelim. Toplantıyı sonlandırmak için ayrıl butonunun hemen yanında bulunan ok işaretine tıklayarak toplantıyı sonlandır diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.